Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Sena. Bugün bir kilo verme sürecine başlarken beni neler motive etti, mottom neydi ve nasıl devam ettim bunlardan bahsedeceğim. Hani bir söz var ya, sık sık duyuyoruz, aslında belki de ilk defa duyacaksınız bilmiyorum ama hiçbir yemek istediğin kıyafeti giymek kadar lezzetli olamaz diye. Aslına bakarsanız kilo verme sürecime başlamadan önce ben bunu duymuştum. Beni motive etsin çok istedim ama beni motive edemedi. Çünkü ben yemeği seven bir insanım. Yediğim yemekten lezzet alan bir insanım. Bu yüzden diyordum ki tamam, evet istediğim kıyafetleri de giymek istiyorum. Üzerimde istediğim gibi dursun istiyorum ve bunun için kilo vermem gerektiğini de biliyorum. Bunu sağlıklı bir şekilde de yapmak istiyorum ama sevdiğim şeylerden hep uzak kalmak mı zorundayım? Bir listeye bağlı kalıp aylarca, yıllarca bunu mu yapmak zorundayım? Ama çok şükür ki ne kadar bu mottoyla başlamış olsam da sürecim bu şekilde devam etmedi. Herbalife'e ilk başladığım zamanlarda çok aç kalacağımı düşünüyordum. Sevdiğim gıdalardan, alışmış olduğum kültürden uzak kalacağımı düşünüyordum. Ama böyle olmaması beni çok mutlu etti. Aslına bakarsanız Herbalife ürünleri bizi böyle soframızdan veya sevdiğimiz şeylerden uzaklaştıran değil, sürdürülebilir beslenme alışkanlığı kazandırarak sadece onlardan alamadığımız vitamini, proteini, minerali bize destekleyen, vücudumuzdaki fazlalıklardan hızlı bir şekilde arınmamızı sağlayan gıdalarmış. Yani ben genel ve düzenli bir beslenme programı oluştururken Herbalife ürünlerini sadece doğru yerlere serpiştiriyormuşum. Ve böyle olunca sürecim hem sevdiğim şeylerden uzak kalmadan hem ömür boyu uygulayabileceğim tarzda yaşam tarzım haline dönüşerek hem de sağlıklı bir şekilde ilerliyormuş. İlk 2 ayda 8 kilo verdim ve bu süreç içerisinde daha önce hiç beslenmediğim gıdalarla bile dolmuştu sofram. Eskiden çok fazla sebze tüketmiyordum. Sebze yemeklerinin ne kadar büyük bir nimet olduğunu gördüm. Aynı zamanda proteini, karbonhidratları ne zaman ve nasıl tüketmem gerektiğini öğrendim. Su içme alışkanlığı asla olmayan bir insandım. Şunlar sayesinde o kadar lezzetli bir hale getiriyorlar ki suyu. Bu arada saf su da içiyoruz tabii ki ama su içme alışkanlığı edindim. Yani demem o ki eğer siz de bir sürece başlamak istiyorsanız ve bir motivasyon kaynağına ihtiyacınız varsa öncelikle gerçekten neden yapmanız gerektiğini bir kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Kilo vermek unutmamalıyız ki sağlığımız için bize çok büyük bir katkı sağlıyor. Bunun dışında elbette istediğimiz zaman istediğimiz kıyafetleri özgürce giymek ve istediğimiz bedenlerde olmayı hak ediyoruz. Bu bir tercihtir ama eğer bunu tercih ediyorsanız doğru şeyler yapmanız gerekiyor. Herbalife ürünleri bu süreçte beni en çok destekleyen program oldu. Bu yüzden 6 senedir mutfağımda sağlıklı olmak için, zinde olmak için severek tüketiyorum. İlk 2 ayda eksi 8 kilo sonuç alıp 42 bedenden 36 bedene düşmeme rağmen şu an severek ve isteyerek, bu bir zorunluluk değil, tüketiyorum. Eğer sizler de böyle bir kilo verme sürecine dahil olmak istiyorsanız bunu sofranızdan kopmadan, aç kalmadan, ömür boyu uygulayabileceğiniz tarzda bir yaşam tarzı haline dönüştürerek yapmak istiyorsanız o zaman mutlaka bana ulaşın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.